Ekrem İmamoğlu haberi sonrasında borsamıza sert düşüş oldu ve beni aykırı bir karar almaya itti. Aldığım aykırı kararı açıklayacağım ama öncesinde masamı temizlemek istiyorum. Temiz bir masa aldığım kararın altını daha dolduracak. Son zamanlarda aldığım iki tane aykırı yorum var. Onlara cevap vermek istiyorum. Ardından aldığım kararı açıklayacağım. Bir tanesi, dört beş ay önce bu arkadaşı izlemeye başladım. Onu izlediğimde zararım yüzde üçtü. Büyük resim diye diye zararım yüzde otuz üçe geldi demiş. Biri o. Diğeri de yakın arkadaşlarımdan biri de bunu söyledi. Bir iki de yorumlarda gördüm. E, işte sen A B D borsasını iyi biliyorsun kanka ama işte Türk borsasında sanki biraz gibi bir yorum. Şimdi e, Türk borsasını ben bil, bilmiyor değilim arkadaşlar. Amerikan borsasını da biliyor değilim. Ben kazanabiliyorum. Ve burada asıl anlatmaya çalıştığım şey de sürekli bu zaten. Mesela dikkat ettiniz mi? Ben e, borsanın zirvesinde otuz bir Temmuz'da açıktan hisse adına kadar yayınladığım Türk borsası stratejisi duruyor hala. Ya da ondan öncesi, ondan öncesi de. Bu arada hepsi artıda. Şuna dikkat ettiniz mi? Hiçbirinde şöyle bir şey yok. Yani bunu anlamaya çalışmanız lazım. Anlayabilmeniz lazım mesela. Birçoğu da anlıyor eminim. Bu çim çimento alıyoruz. Ereğli alıyoruz. Hepsinde beş aya bölüyorum. Kademelerin arasına kural koyuyorum. Kalan parayı gümüşe koyuyorum. Ben Türk borsasını falan bilmiyorum. Ben aslında orada bir matematik yapıyorum ve her olasılıkta kazanacak setup'ı kuruyorum. Ve kazanıyorum da. Yani ben ne onu biliyorum ne onu. Ben kazanabiliyorum. Açıktan yapıyorum hepsini ve kazanabiliyorum. Ha, A B D tarafında çok kazanmış olabiliriz. Tamam. Türk borsasında az kazanmış olabiliriz. Ama bu A B D borsasını bildiğim için değil. Öyle oldu. Bazen bir bakacaksınız şöyle olacak. Ya Gürbüz işte altın gümüş yorumlarında çok iyi ama şu... Hayır, Gürbüz kazanabiliyor. Ve bazen bazısı çok kazanacak, bazısı az. Ama ben kazanabiliyor olacağım. Şimdi bunlardan dönüp bakan bazı kişiler o videoları açtığında bu çim çimento, o Gürbüz bu işten anlayan bir adam, gideyim bu çim alayım deyip kaybettiyse bu onun sorumluluğunda. Orada benim anlatmaya çalıştığım şeyleri dinleyen ve anlayan hem kazandı hem çok kaybetmedi ya da hem de çok şey öğrendi, kazanacak. Lütfen bunları ayırın. Ya da dört beş ay önce yüzde üçten yüzde otuz üçe geldiysen yine senin hatan vardır. Portföyü dağıtmamışsındır, e, yanlara çok gitmişsindir vesaire vesaire. Bunları da söylüyoruz ama yine de büyük resim, büyük resim demişsin ya. Büyük resim dediğimiz şey şöyle. beş ayda sen altın gümüşe göre kötüsündür şu an kıyaslan. Keşke oraya alsaydım. Büyük resim için de belki sen o kıyasladığından çok daha fazla kazanacaksın. Büyük resim süreci tamamlandığında. Bunları Anlamanız gerekiyor arkadaşlar. Umarım ne demek istediğimi anlatabilmişimdir. İkisine de cevap vermiş oldum aslında. Bir şey bildiğim yok. Kazanabiliyorum ama. Onu da rahatça söyleme sebebim her alıp sattığımı bir buçuk yıldır açık açık söylüyor olmamdan dolayı. Şimdi bugün aldığım kararı açıklıyorum. Şimdi ben arkaya dönüp bakarken mesela otuz bir Temmuz borsanın zirve olduğu tarihte başlamıştım diyorum. İlk girdiğim strateji anayasa krizi olmuştu. İşte Anayasa Mahkemesi tanım, tanımamıştı üstünü filan. Oydu. Bu geliştireceğim strateji de Ekrem İmamoğlu krizinde geliştirdiğim strateji diye hatırlayacağım strateji olacak. Yarın yeni bir portföyle hisse isimleriyle abonelik ve YouTube katılda yeni bir portföy yayınlayacağım. Yeni alım serisi geliştiriyorum. Son zamanlarda çok talep vardı ama başlamak için böyle bir kıvılcıma ihtiyacım vardı. O kıvılcım da bu oldu. Yani yeni alım serisi geliştireceğiz. Umarım diğerleri gibi diğerlerinden çok daha iyi olur. Belki de bu, bu kez ya Gürbüz Bey Türk borsasında aslında iyiymiş denilecek sonucu çıkaran olur. Bilemiyorum hangisi olur ama umarım yine kazanabilen oluruz. Ee, Instagram aboneleri ve YouTube katılla paylaşacağım. Instagram aboneliğinde sorun yaşıyorsanız işte mesajlara artık dönemiyorum. Eskiden elimden geldiğince dönüyordum, artık çok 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 fazlalaştı. Ee, sorun yaşıyorsanız Instagram aboneliğinde YouTube katıl var. YouTube'a gidersiniz. Orada iPhone kullananlar da görünmüyor. iPhone kullananlar bilgisayardan girip YouTube katılı yapmaları gerekiyor. Umarım faydalı olur. Herkese iyi akşamlar.